Torununu kaybeden Abdurrahim Albayrak'tan yürek burkan açıklama. Galatasaray Kulübü'nün eski yöneticisi ve iş insanı Abdurrahim Albayrak dün tarifsiz bir acı yaşadı. Albayrak'ın torunu on beş yaşındaki Batuhan Bostancı, Nişantaşı'ndaki ünlü bir A V M'nin dördüncü katından aşağıya düştü. Küçük Batuhan olay yerinde hayatını kaybetti. Aileyi yıkan ölüm sonrası Abdurrahim Albayrak on beş yaşındaki torunu Batuhan Bostancı'nın Şişli Nişantaşı'ndaki A V M'nin dördüncü katından düşerek hayatını kaybetmesinin ardından sosyal medya hesabından açıklama yaptı. İşte Albayrak'ın yürek burkan o açıklaması. Torunum, göz bebeğim Batuhan'ım bugün Hakk'ın rahmetine kavuştu. Üzüntümü tarif etmem imkansız. Allah masumlar masumu yavrumu cennet mekanına kabul eylesin. Bizlere de sabırlar versin. Ne söyleyeceğimi, nasıl dayanacağımı inanın bilmiyorum. Cenaze namazımız yirmi bir on bir iki bin yirmi iki tarihinde ikindi namazına mütakip Eyüp Sultan Camii'nde kılınacaktır.